Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Ay, iyiyim ama yorgunum. Ee, üç, üç gün üst üstüne e, ağır işleri yaptık. Ee, elemanın biri yoktu. Ee, öbür diğeri de çayla ilgilendiği için biz ikimiz komple okulu temizle, bahçeyi temizle. Ee, bir de kapıda nöbet tutmamız var. Onu yap, bunu yap derken bayağı bir zorsundum herhalde. Dört kat okul. Onun için dört kat temizlemekten zorsundum herhalde. Dudağımın kenarında uçuk çıktı. Boğazım şişti. Ee, omuzum ağrıyor. Görseniz bayağı bir şey oldum yani. Bayram tatilinde dinlendik ama ondan sonra zorsundum bayağı dinlenince. Arkadaşlar Rümeysam soğanı doğramış. Sarımsağı soymuş, doğrama dedim. Şuraya da yaprak biberi döküldü. Domates dolaptan çıkarttım. Buzu eridi. Tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle şurada etim vardı. Bunu da düdüklüde pişirdim, hazır. Şurada da bamyam var arkadaşlar. Bunu yazın koyduydum, iyi oldu. Şimdi bunları e, bamyayı pişireceğim arkadaşlar. E, biraz da şöyle bir bahçeye, dışarıya gezeriz arkadaşlar. Arkadaşlar tenceremi ocağa aldım hemen. Şöyle yağımı da alayım ocağa. Bol soğanlı arkadaşlar. Güzel, şöyle dolapta domatesim de vardı. Onu da çıkarttım. Hemen şöyle domatesini de poşete boşalttım.
İyi oluyor ya dolaptan malzeme çıkartmak hemen hazır. Yemek diye şaştım mı tabi. Mustafa'nın sevmediği, beğenmediği yemek ama yapacak bir şey yok. Bamyemi de yanıma alayım hemen. Etli dedim yaparım dedim, en azından yer dedim. Etli oldu mu sesini çıkartmıyor. Gene de biraz mırıldanıyor ama. Baharatını da, o tuzunu atsam mı atmasam mı bilemedim şimdi. Tuzunu atayım arkadaşlar. Şöyle. Az atayım, tuzlu olmasın. Hı. Ana şimdi et suyunu da koyacağım. Etini de koyacağım içine. Hı. Etimi de haşladım arkadaşlar. Hı. Evet. Bu suyunu çeker zaten. İyi oldu. Azıcık da içine eşki bir damla dökelim.
Bu da eşkimiz arkadaşlar. Sünmesin, sellenmesin diye. Karabiberini unutmayalım. Mesela karabiber nerede? He? Burada yok. Ha, aa, şu aman gözümün önündeki karabiberi görün. Evet. Karabiberimizi attık. Arkadaşlar yemeğimiz pişmeye hazır. Rümeysa da biraz pilav pişirsin yanına, az da salata mı yapar, cacık mı yapar, ne yaparsa afiyetle yiyelim inşallah. Arkadaşlar bunlar da bizim misafirlerimiz. Anaları öldü bunların. O günü ben öğlen yemeğine geldiğimde bunların üstünü açtım. Tavuk da kutunun içindeydi. Sonra bir baktım e, tavuk e, hopladı, dışarıya çıktı. Sonra bir baktım ki ne dışarıya çıktım geri gidecekken bir baktım tavuk yerde yatıyor. Allah Allah dedim, tavuk dedim herhalde dedim güneşleniyor mu dedim. Allah Allah dedim, burada güneş de yok dedim. Bir baktım hayvan ölmüş. Nasıl öldü ben de bilmiyorum. Bu da, bunlar da bu iki yavru da kaldı. Bir tane yumurta daha vardı. Yumurta e, daha yeni olgunlaşırken tavuk ölünce yumurta da altında tabi cücük de öldü. Bunlar da bu ikisi kaldı. İnşallah ölmezler. Bunlara işte annem dedi altına saman katın kızım dedi. Su koyun dedi. Yem koyduk, suyu bitmişti. Ona şimdi biraz su şey yapacağım. Böyle akşam da üstünü örtüyor. Böyle bunlar burada kalıyorlar. Dur bakalım nasıl edersek. Bunlar da buradalar. Oo, çok fena bunlar. Ne? E? İki kapaklı yerde şehriye. Öt öt. Güzel öt. Şu neci bilmiyorum. Naneye de benziyor mu? Nane mi değil mi bilmiyorum ne olduğunu. Gülümüz şuradan bir tane açmış.
Böyle bir sürü çiçek açıyor ama zeytin kalmıyor üstünde, ne hikmetse. Oy dışarıda soğuk vallahi esiyor. Hoş. Yapraklar yavaş yavaş olmaya başlıyor arkadaşlar. İnşallah evde kaldığımda olursa şu uçlarından toplayıp şöyle bir taze sarma çağırırım. Abdullah, turşu yiyeceksen güzel bidondan al da gel. Şöyle bamyayı yakından getir gösterelim. Arkadaşlar bamyam çok güzel oldu. Ne sünme ne sellenme. Bakın mis gibi. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bamya yemeğimiz bu şekilde. Bulgur pilavımız, salatamız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.